Otobüslerde çanta unuturlar, cüzdan unuturlar. Benim otobüsümde unutulan şeye bak. Yıkık. <laughs> Bu ne lan?
Zırr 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 nasıl oluyormuş piç? Zırr zırr oh alamana kodum zırr.
Your ass is so huge. The fuck?
<laughs> What's up? How are you?
I'm really good. Wait, are you a girl or a guy?
Of course I am. What the hell?
Okay, because you have like huge tits, so I just have to see that.
Oh yeah, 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 yeah. No, yeah.
Oh fuck, what the?
What
Kimin yanında kalıyorsun? Ne diyorsun?
Benim kriterlerim var. Şimdi ben deniz boyu ev şey diyorum. İstiyorum. Deniz boyunda ev istiyorum.
Yani deniz boyunda evim yok. Ha.
Çok havalı konuşuyor. Öyle yer istiyorum işte.
Param yok, param yok.
Ya biz ben normalde küfürbaz bir insan asla değilim ama küfürbaz bir insan asla değilim.
Bunu yarrağını götünü siktiğimin davatına. Senin o plastik sandalyede oturduğun terleyen göt aranı sikeyim.
Ego hep ego amına koyayım. Ha ego.
Yarrağımın başı.
Ona küçük sürprizler yapın.
Hadi bas bas bas. Hadi. Hadi bağır. Ah, hadi. Öyle değil gerizekalı erkek gibi bağır. Bu ne ya? <laughs> Yasuo bu ne Allah?
Yok. E T S mi? Panama'ya uçak bileti ayırtacaktım ben. Panama. Panama, Panama. Panama. Pandanın panı, ananın a...
Oğlum Fener çok iyi top oynuyor ya. Son dönemin en iyi top oynuyor.
Ben boş verdim, kendi kaybeder.
Ya kızım zaten ben de sevmiyorum Chanel'i. Ya. Biz Zero istiyoruz. Değil mi kanki? Kanki. Of.
Cami Allah'ın kapısı.
Ya tamamen kapanmayacak Tamamen kapanmayacak.
Orası Allah'ın evi.
Geçici bir süre. Tedbir amaçlı olacak bu.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış.
Atakan da burada. Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Enişte makas kesmeye. Ulan sizi var. Enişte kalkılmıyor sandıktan ya. <laughs> Al bakalım. Kapıdan geçilmiyor enişte.
Bir dolmuş parası bırakaydınız.